Anadolu Ajansı'nın özellikle başındaki şahsın seçimler açıklandığı anda nerede olduğunun da araştırılması lazım. Yani Ajans Genel Müdürlüğü'nden mi yönetti acaba bunu yoksa bir başka yerden mi yönetti? Şimdilik bu kadarını söylemekle yetiniyorum. Ve daha sonra seçim sonuçları bizim açıklamalarımızdan sonra Çankaya ve Yeni Mahalle sonuçlarının kaldığı bildirilip oralardan yoğun akış başladı ve daha sonra eksi 3000 derken artı 3000, artı 9000, artı 15.000 ve artı 27.506'ya kadar uzadı. Ve biz bu sonuçlara göre bundan sonra gelecek sadece sandıkların da aynı şekilde Çankaya ve Yeni Mahalle'den geleceğini ve buralarda da oy oranımızın çok yüksek olduğunu bildirmiştik. Fakat bütün Türkiye'yi izledim. 4-5 saat hiçbir veri akışı gelmedi. Ve birdenbire daha sonra Altındağ, Sincan, Gölbaşı gibi yerlerden birdenbire toplu sonuçlar geldiği söylendi. Hatta Bala'dan. Bala'daki seçmen sayısı bellidir. Yani sabahın 6'sına kadar Bala'dan sonuç gelmemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Tabii bu tür tutumlar karşısında Ankaralılar seçimlere şaibe karıştığını düşünüyorlar. Adil bir şekilde yapılmadığını düşünüyorlar ve Ankaralılar haklarını arıyorlar.